Merhaba arkadaşlar. Hayır şimdi değil Metehan. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bu sefer
Şimdi harika bir oyunla başlıyoruz. Eşleştirme oyunu. Aşağıdaki ile üsttekinin yerini bilen parayı alır. Bekle Metehan, şimdi başlamıyoruz. Bir dakika. Metehan çok sabırsız bu oyun için.
evet.
Şimdi başlayın bakalım. Hızlı hızlı. Hayır bilemedim Metehan. Koy yerine, geç arkaya.
Bak.
Geç arkaya. Hadi bakalım. Hayır bilemedin, geç. Hayır bilemedin, geç. Gel Metehan geç. Hayır bilemedin Metehan geç. Bilemedin Kerim geç. Herkes iki yüz liraya oynuyor. Bilemedin Begüm geç.
<laughs>
Gel. Hadi bakalım kim bilecek acaba? Bilemedin Metehan. Geç. Dikkat et, düşüyor şişe. Heh. Bildin Kerim. Bir aldın ama bakmadan geçer misin Kerim? Arkadan alıyorsun parayı, hadi geç. O orada kalacak. Aferin, tamam.
Aldığım parayı herkes bir yerlere koysun.
Yok yok, elinde durabilir oğlum.
Ay, yine
Hayır Begüm bilemedin, geç.
Ben bir yere koyacağım.
arkaya koydum.
Mehmet'e gel. Sıra sende. Hadi bakalım. Bilemedin Metehan geç. Bir de önden almayın parayı, tamam mı? Arkadan alın öyle. Orada kalacak Kerim. Onu bildin.
Ha.
Evet başka. Hadi bakalım. Hayır bilemedin canım. Kim bilecek?
Sıra bende.
Sıra Begüm'de Metehan. Bekle sıranı.
Mesela sen buradasın.
Bilemedi.
Ya buradayım ama.
Metehan. Metehan'da sıra, Metehan'da sıra. Hayır Metehan bilemedin. İyi izleyin. Bak onu koymuştu Begüm ablan.
Arkaya arkaya.
Sıra arkaya geç Metehan, arkaya.
Yani.
Anneciğim hayır bilemedin.
Baba parayı bana mı?
Tamam orada kalsın, tekrar onun sırası gelince geçer. Bilemedin Begüm. Sıra sende Metehan gel.
Neden söz
Koş koş koş, sıra sende.
Ben neden bu sayede ya? Evet.
Bilemedin Metehan geç.
Of ya.
Bileceksiniz bakalım. Kerim bildi. Al yirmi. Aferin be sana. Sıra Begüm'de.
Hep yirmi giriyor ya.
Bildin Begüm.
Ben kırk kırk.
Evet harika. Şimdi Metehan'da. Metehan iki yüz lirayı bilecek misin bakayım? Bil bakalım iki yüz lirayı. Bilemedin. Ay yavaş kırdın.
Metehan yavaş.
Aa, bildin Kerim.
Bildi. Sıra bende.
Ah.
Vay vay vay.
Kimse bilemez ben hariç.
Bildin Begüm.
Ya anne.
Metehan sıra sende. Hadi sen bil Metehan bir de. Bilemedin Metehan.
Aa, sıra Kerim'de.
Bildin.
Ya anne.
Yine Kerim ve onu da Kerim aldı.
Ya
Kerim bu oyunun kazananı Kerim oldu.